Dünyanın en büyük donanması geliyor çocuk. İngilizler, Fransızlar yedi düveli toplamış. Düveli muazzama diyorlar bir de. Düveli muazzama. Şu Çanakkale Boğazı'nda onları durduramazsak ne olacak biliyor musun? Nerelisin sen?
Bitlis kumandanım.
Bitlis'teki ocağı var ya baba evinin. O sönecek. Sen nerelisin?
Aydın kumandanım.
Senin baba ocağın da sönecek. Sen çocuk?
Kırşehir kumandanım.
Seninki de sönecek. Seninki de sönecek, seninki de sönecek, seninki de. Hepinizinki sönecek. Ben size soğuk vaat ediyorum. Ben size açlık vaat ediyorum. Ben size perişanlık vaat ediyorum. Ben size ölüm vaat ediyorum, ölüm. Ben Yarbay Mustafa Kemal. Baba ocağınız sönmesin diye size zafer vaat ediyorum. Düveli muazzamanın geleceği varsa göreceği var diyorum. Siz de benimle varım diyor musunuz?